Öncelikle burada toplandığınız için meslektaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar iyi aile hekimliği için mücadele ettik. Mücadele etmeye devam ediyoruz. Bizler sahada yaşlı hastalarımızı en yakın A S M'lerde tedavilerini düzenliyoruz. Onlara hizmet veriyoruz. Çocuk ve bebe hast-, bebek hastalarımızı daha anne karnından itibaren tüm aşılarından boyuna, kilosuna kadar takip ediyoruz. Özellikle pandemi döneminde hastaneye ulaşmakta zorlanan halkımızın tedavilerini düzenliyoruz. Covid aşılamalarını büyük oranda A S M'lerde yapıyoruz. Ve daha sayamadığım birçok hizmeti özenle veriyoruz. Peki biz pandemide dahi bu kadar canla başla çalışırken, hatta pandemi şehitleri verirken neden cezalandırıyoruz, cezalandırılıyoruz? Artık nedeniyle de ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Uyarıyoruz. Artık tükeniyoruz. Etkin şiddet yasası çıkana kadar, ceza infaz yönetmeliği kaldırılana kadar, hak edişlerimiz telafi edilene kadar, özlük haklarımız düzenlenene kadar vazgeçmeyeceğiz. Ya ne yağmur ne kar bizi yıldıramaz ve biz vazgeçersek herkes kaybedecek. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.